Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde halk edebiyatı düz yazı türleri ve halk tiyatrosu üzerinde duracağız. Masalla başlayalım arkadaşlar. Düz yazı türlerinden ilki masal. Masalların en belirgin özelliği olağanüstü olay ve kişilere yer verilmesi. Halk arasında mesel adıyla da anılır. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Serim bölümünden önce tekerlemeler söylenmesi de masalların ayırıcı bir özelliği arkadaşlar. Olayın yaşandığı yer ve zaman belirsizdir arkadaşlar. Mekan olarak da masal diyarı olarak geçer. Belirli bir mekanda yoktur. Genelde mutlu sonla biter. Eğitici bir niteliği vardır. Bu da şuradan gelir arkadaşlar. Genelde kötüler cezalandırılır, iyiler mükafatlandırılır. Bu açıdan eğitici bir niteliği vardır. Genellikle mişli geçmiş zaman kipiyle anlatılır ancak geniş zamanda kullanılabilir. Anlatmaya bağlı metin türlerindendir. Yıllarca halk arasında anlatılarak günümüze kadar gelmiştir arkadaşlar masallar. Burada anlattığım halk masalları arkadaşlar. Halk masalları dışında bazı sanatçılar da masal yazabilirler. Bunlara da sanat masalları adı verilir. Bunların yazarı bellidir arkadaşlar. Halk hikayeleri Türk edebiyatında on altıncı yüzyıldan itibaren görülmeye başlanmıştır. Halk hikayeleri genellikle aşıklar tarafından ve saz eşliğinde anlatılır. Nazım nesir karışıktır. İçerisinde şiir parçaları da bulunur. Aşk, sevgi, kahramanlık konuları işlenir. Kişiler ve olaylar gerçeğe yakındır. Ancak olağanüstülüklerde görülür. Arkadaşlar masaldan ayrılan yönleri kişiler ve olayların gerçeğe yakın olması ve aşıklar tarafından saz eşliğinde anlatılması. Konularına göre ikiye ayrılır. Kahramanlık hikayeleri ve aşık hikayeleri. Adı üzerinde kahramanlık hikayeleri hükümdarların, ünlü savaşçıların öykülerini anlatan halk hikayeleridir. Aşık hikayeleri de yine adı üzerinde halk içinde yaşanmış aşk hikayelerini anlatan halk hikayeleridir. Halk hikayeleri aşık tarafından anlatılırken belli bir sırayla anlatılır arkadaşlar. Genel olarak beş bölüm halinde anlatılır. Birinci bölümün ismi Fasıl. Aşık bu bölümde dinleyiciyi hazırlamak, ustalığını göstermek veya dinleyenlerin isteklerine cevap vermek için bir divani söyleyerek başlar. Ardından cinaslı bir türkü, bunun ardından da olağanüstü bir konunun yer aldığı bir tekerleme söyler. İkinci bölüm olarak döşemeyle devam eder. Manzum veya mensur cümlelerden oluşan kalıplaşmış bir giriştir. Hikayenin geçtiği yer ve zaman, hikayenin kahramanları ve bunların aileleri döşeme bölümünde tanıtılır. Hikayenin asıl konusu, asıl hikayenin anlatıldığı bölüm. Aşk hikayelerinde aşığın sevgilisine kavuşmak için çektiği sıkıntılar, dini destani hikayelerde ise din ve kahramanlık konuları bu bölümde anlatılır arkadaşlar. Sonuç ve dua bölümü, aşk hikayelerinin büyük bir çoğunluğu sevgililer vuslata eremeden biter. Hikayenin sonunda dua edilerek hikaye bitirilir. Efsane bölümü, hikaye ile ilgisi olmayan bu efsanede vuslatın gerçekleşmediği hikayelerde sevgililerin öbür dünyada vuslata ereceklerine işaret edilerek halk hikayesi bitirilir. Göstermeye bağlı edebi metinlerden en önemlisi Karagöz'dür arkadaşlar. Tasvir adı verilen şekillerin şurada gördüğünüz gibi beyaz bir perde üzerine yansıtılması ile oluşturulan bir gösteri sanatıdır. Bakın bu görselde Karagöz'ü oynatan kişinin perde arkasındaki hali görülüyor. Karagöz'ün ana karakterleri Karagöz ve Hacivat'tır arkadaşlar. Karagöz eğitim görmemiş, zeki, nüktedan, açık sözlü bir tiptir. Yani halkın temsilcisidir aslında Karagöz. Hacivat eğitim görmüş, gösteriş meraklısı, kendini beğenmiş, yarı aydın bir tiptir. Komedide bu ikisinin birbirini yanlış anlaması, Karagöz'ün Hacivat'la eğlenmesi üzerine kuruludur. Karagöz ve Hacivat dışında diğer tipler, şive taklitleri yapan tipler, Kastamonulu, Kayserili, Bolulu, Eğinli, Arap, Acem, Arnavut, Laz, Kürt, Rumelili, Muhacir, Ak Arap, Ermeni, Yahudi, Rumi, Frenk. Diğer tipler Beberuhi, Tiryaki, Kekeme, Altı Kulaç, Sarhoş, Deli, Çelebi, Köçek ve Zenne. Karagöz'ün en önemli özelliklerinden birisi doğaçlama olarak oynanmasıdır arkadaşlar. Yani önceden hazırlanmış bir metin, yazılı bir metin yoktur. Güldürü, şive taklitleri ve yanlış anlamalar üzerine kuruludur. Cinas ve tevriye sanatlarına sıkça başvurulur. Zaten yanlış anlaşılmalar cinas ve tevriye sanatlarıyla verilir. Dört bölümden oluşur. Mukaddime, giriş bölümü, muhavere, söyleşme bölümü, fasıl, oyunun oynandığı bölüm ve bitiş. Orta oyunuyla Karagöz aslında çok benzer arkadaşlar.
Farkı orta oyununun gerçek insanlarla bir meydanda oynanmasıdır. Bunun dışında birçok konuda benzerler. Orta oyunu da doğaçlama olarak oynanır arkadaşlar. Daha önceden yazılı bir metin yoktur. Meydan oyunu, kol oyunu, zuhuri gibi isimler de verilmiştir. Yine Karagöz'de olduğu gibi karşılıklı konuşmalar, yanlış anlaşılmalar ve şive taklitleri ile güldürü sağlanır. Orta oyunun Karagöz'den bir diğer farkı müziğin çok önemli bir yer tutması. Pişekar ve Kavuklu ana kahramanlardır. Kavuklu Karagöz'e, Pişekar da Hacivat'a benzer. Yani karakter olarak yine bir halktan bir de eğitim görmüş tipleme var. Diğer tipler Rum, Frenk, Zenne, mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşur. Göstermeye dayalı metinlerden bir diğeri meddahlıktır arkadaşlar. Taklitlerle hikaye anlatan kişiye meddah denir. Burada gördüğünüz gibi elinde bir bastonla sandalyeye oturarak bir hikaye anlatır ve elindeki bastonla çeşitli sesleri çıkarır. Örneğin kapı çalma, ayak sesleri ve benzeri seslerini elindeki bastonla çıkarır arkadaşlar. Mendil ve baston onun aksesuarları, bunları kullanarak hikayesini anlatır. Şive ve hayvan taklitleri de yapabilir. Hikayeyi anlatırken bunlara da oldukça başvurur. Hikaye güldürücü, edebi ve ahlaki dersler veren hikayelerle devam eder. Girişte dörtlüklere de yer verir meddahlar arkadaşlar. Bugünkü tek kişilik gösterilerin kaynağı meddahlıktır. Fıkralar, hiciv, nükte, mizah öğelerini içeren kısa ve küçük hikayelerdir. Olaylar günlük hayattan alınır. Zaman ve mekan genellikle belirsizdir. Güldürürken düşündüren bir özelliği vardır. En ünlü fıkralar da Nasreddin Hoca fıkraları ve Bektaşi fıkralarıdır. Diğer türler tekerleme ve bilmece. Tekerleme söz ve ses benzerliğine dayanan bir tür kelime oyunudur. Anlatılanlar hayali, gerçek olması mümkün olmayan durumlardır. Nazım ya da nesir olabilirler ve genellikle masalların giriş bölümünde kullanılır. Bilmece, doğa, eşya, canlı ya da cansız, soyut ya da somut kavram ve nesneleri kapalı biçimde uzak ya da yakın çağrışımlar yoluyla buldurmayı amaçlayan kalıplaşmış sözlerdir.